Böyle. Ha. Sen sandalyeyi de alalım çakıp e, cırt klipsle şey yapalım. Tutar herhalde. Biraz keselim mi onu? Gidiyorum. Diğerleri şimdilik beklesin, tamam mı? Bana yardım etmeye gelin. Çekiç. Bir de sandalyeyi Samet.
Korkuttun ha. Bu bizim buna nasıl kaçmıştı?
Köpek burada mı?
Arılar da ona O sahibi, traktör sahibi. Bir şey yapmıyor. Şu onunla geliyormuş. Babası evde gidiyormuş.
Olduğun yere alalım. Yakın olsun bu, tamam mı? Ha, evet evet. Tamam.
Güzel görünüyor.
Manzara olarak.
He, manzara güzel.
Ayçiçek her yer.
Kim bunu hemen bulmuşken? Ne yapıyoruz yine? Yine agroturizm hareketleri için çabalıyoruz, çalışıyoruz ve doğanın bize bahşettiği, baharın başından önce meyve çiçekleri, ardından sapsarı kanolalarımız ve çok yakında henüz bitmiş olan mor lavantaların ardından bizim heyecanla beklediğimiz ayçiçeklerimiz nihayet açtı. Biz hepimiz zaten bekliyorduk, geldik, heyecan içinde çiçeklerimize kavuştuk, kokluyoruz ama bu yetmiyor tabii. Fotoğraf çekmek de yetmiyor bir yerden sonra. Bunu nasıl taçlandırabiliriz, nasıl daha güzel sunabiliriz diye düşündük. Biz zaten ayçiçek ve korkuluk şenlikleri yapıyorduk kendi aramızda. Siz bilmiyorsunuz ama bu yıl aslında üçüncüsü olacak.
E, ayçiçeklerimizin yanına çok yakışan güleç korkuluklar yapıyoruz. Renkli, neşeli.
Hı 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 hı.
Çünkü ayçiçekler de bize daima gülüyorlar. Biz öyle farz ediyoruz ki Trakya'nın sembolü olduğu gibi e, biz Trakya insanının da aslında karakteri ve ruhu ayçiçekler. E, onları daha iyi yad edebilmek, daha güzel gösterebilmek için e, bu yıl biraz daha iddialı, biraz daha heyecanlı ve hazırlıklı olarak bir ayçiçek ve korkuluk festivali hazırlayacağız size.
Ne zaman tarihleri efendim?
E, tarihi sürpriz olarak <laughs> bırakıyoruz, evet.
Duyuracaksınız sonra galiba.
E, çünkü bayram tatili var biliyorsunuz.
Evet.
Bayramın hemen ardından e, en güzel arazilerimizde, en iyi açmış çiçekler arasında onlarca korkuluk, beraberinde farklı kurgular, dekorlarla beraber sizleri bekliyor olacak. Ama bu da tabii ki yeterli değil. Yanına müzik, yanına resim, yanına dans, e, pek çok e, hareketi ayrıca Trakya insanının neşesini, heyecanını da katarak e, karşınızda olacağız. E, pandemi süreci biliyorsunuz, sarılamadık birbirimize, çok böyle yakın olamadık. Dedik ki bu korkuluklar gülsünler ve bize kollarını kocaman açsınlar sarılmak için. E, zaten korkuluk insanları korkutmak için değil, zararlı, belki e, mahsule zarar verecek kargaları kaçırmak içindi.
Hı hı.
Ee, biz de dedik onu biraz daha böyle sembol, evet gülümsetelim, bize neşe de versin çünkü ayçiçeklere çok yakışıyor.
Gülümsetelim.
E, programı ve e, tarihini tabii ki Pavli Atölye hesabımızdan, sosyal medyadan takip edebilirler. Onları ilan edeceğiz çeşitli sayfalardan, oradan e, takipte kalsınlar.
Hı hı.
Gelmiyor, doğa bize ilham oluyor. Arazi bize ilham oluyor. Kumluk bir arazi gördüğümüzde orada farklı bir kurgu yaparken ayçiçekler içinde farklı, kanola içinde farklı. E, doğa bize ne fısıldarsa kulağımıza ona göre, yani tamamen bir ressamın e, tuvaline işte renkleri, boyaları toplayıp resim çizmesi gibi bir şey bu aslında. Nerede ne çıkacak hiç bilmiyoruz. Hepsi sürpriz. E, takipte kalır, kalırsanız e, siz de tabii ki göreceksiniz, haberdar olacaksınız.
Teşekkür.
Evet, süper.
Evet abi.
Süper.
Kitap yazdır. Ne yaptım? Hayır, yazmış mı bir şey? Yazılmıyor galiba.
Yazılmıyor.